Şimdi bir koordinat sistemi oluşturuyoruz. Ee, koordinat sistemimizin x eksenini böyle oluşturduk. Y eksenini böyle oluşturduk. Şimdi koordinat sistemini oluşturduktan sonra bir nokta belirleyelim. Mesela şu nokta. Bu nokta x eksenini sekizde kesiyor. Y ekseni de yedide kesiyor olsun. Yani aslında bu noktanın koordinatları sekiz virgül yedi değil mi?
Evet, sekize yedi oldu.
Başka bir nokta daha belirleyelim. Bu noktada
ikiye üç.
e, şey dört, üçüncü bölgede belirleyelim de biraz uzakta olsun. Eksi iki, eksi üç yapalım, olur mu?
Tamam. Tamam.
Burası eksi iki, burası eksi üç olsun. Şimdi bu eksi iki, eksi üç noktası B noktası olarak düşünelim. A noktamızı da yukarıda sekize yedi olarak düşünüyoruz. Şimdi soru diyor ki A noktası ile B noktası arasındaki uzaklık ne kadardır? Bunu nasıl bulabiliriz sence? A ile B arası uzaklık.
Oo, ben bil- bilmiyorum vallahi.
Genelde uzaklıkları biz Pisagor'la buluyoruz, değil mi?
Yani vektörlerde toplamaya benziyor sanki bir tık.
Bak şurada bir dik üçgen oluştursam oldu değil mi dik üçgenimiz?
Evet. Evet.
Şimdi dik üçgende şurası doksan derece bizim açımızdan. Evet, burada hala şeyde kaldığımız için işte.
Yani hani mesela e, X tarafındaki sayıları e, toplasak ondan sonra Y tarafındakileri de mi öyle yapsak diye düşünüyorum. Öyle yapıp sonra Pisagor'dan mı yapabiliriz?
Uzunluğunu bulmak için değil mi? Evet, Pisagor'dan yapabiliriz.
Evet.
Mükemmel ötesi. Pisagor aklımıza geldi. Şurası acaba ne kadarlık bir uzunluğa denk geliyor?
on bence.
Şimdi on. Çünkü dikeyimiz şurası yedi, burası üç olduğu için burası on. Gayet doğru düşünüyorsun.
Evet.
Peki şu uzunluk ne kadar sence?
Orası da e, orası da şey oluyor. Orası da on oluyor.
on. Güzel. Aslında burada bir ikizkenar üçgen ortaya çıktı değil mi?
Evet.
on on ikizkenar üçgeni. O zaman hipotenüs direkt on kök iki olur değil mi? A A A kök üç A kök iki vardı yani.
Kö- a- Aynen öyle. Evet.
Burası on kök iki.
kırk beş kırk beş üçgeninden.
Evet, kırk beş kırk beş üçgeni. O zaman A noktası B noktası arası mesafe on kök ikiymiş.
Ha, bu kadar.